Bir şeyler sorayım sana. Ne oldu araba?
Yani Leonardo DiCaprio da ödül alamamıştı ama başarılıydı herkes tarafından bilinen. Ben de başarılı olduğumu düşünüyorum hafta içi puanlarımda. Ee, ben sonrasında tekrar kızına gittim eşyaları bırakıp teşekkür etmek için. Kendisi de çok beğendi. Çok duygulanıp ağlamıştı zaten fotoğrafımı görünce. Onların da ben takdirini aldığım için teşekkür ettim ve yani yine pişman değildim canlandırdığım ikondan. Arabada Ayşegül'ün olsun. Zaten çok hırslıydı.
Hı hı.
İçinde kalırdı zaten, arabanın tekeri falan yanardı. O yüzden.
<laughs> Gözü kalırdı diyorsun.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs> Ayşegül, sen ne yapacaksın arabayla? Satacağım demişti.
Evet.
Ne yapacaksın satıp? Tamam peki, sonra sorayım. <clears throat> Nurcan.
Ee, ben seni çok beğendim bugün. Çok farklı görünüyorsun. Yani herkes o ceketi taşıyamaz. Ee, yani çok komik de durabilir hani bazı insanlarda. Ben sadece çorabını beğenemedim. Ya şöyle, yani fikri beğendim ama e, çok fazla e, şey oyuncak ayı gibi. Kedi mi ayı mı? <laughs> Ke- İşte hani daha böyle şey renksiz olabilirdi mesela belki.
Kedi. Hı hı.
Ee, çant yani hani siyah beyaz ya, sadece siyah.
Hı hı.
Ha, bizim şey sezonda e, şey giymişti hatta. Ee, Özlem giymişti o çoraptan.
Bilmiyorum.
Mesela o çorap olabilirdi. O da kediliydi. Ee, çanta yani rengini beğendim ama büyüklüğünü çok sevemedim. Ama ceketin çok güzel.
Hı hı. Teşekkürler.
Çiğdem.
Makyözüm demiştin değil mi?
Hı hı.
Bizim Fethiye'yi biliyorsun. Ne kadar uyumlu giyinir.
<laughs>
Mora mor, pembeye pembe. <laughs> Sen de en az onun kadar uyumlu giyinmişsin. Ama,
Marjinal bir makyözüm ben de, fetiş gibi.
ama işte hani <laughs> çoraplarını çok sevdim. Bu ceketi çok görmüştük daha önceki sezonlarda da ama yakışmış. Yani çorapların çok hoşuma gitti.
Teşekkürler. Yani farklı kombinlediğimi düşünüyorum.
Çorapların çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ezgi.
Ee, Özden şöyle bir ceketini düzeltir misin? Yani son son hali mi bu?
Ya bunu dikecektim, unuttum. Evet.
Ya bu, şurasında çünkü bir bozukluk var ön kısmında. O düğmelerin duruş yamuk duruyor biraz.
Yani bilemedim, takıntılıyım öyle şeylere de göremediğim için bilemiyorum şu an.
Neyse. Çoraplar çok güzel bence, çok esprili. Elinde de makyaj çantam var zaten. Onun makyaj malzemeleri var içeride.
Hı hı.
Ya sensin bu. Yani her zaman <laughs> sensin böyle.
Ayşenur.
Teşekkürler.
Üzerinde beğendiğim tek şey çoraplar olmuş. Çoraplar güzel duruyor. Madem bir makyözsün, böyle değişik bir makyöz çantası kullanabilirdin. Gidip en basitine kaçmazdın. Üstündekinden bana da geldi ve hiçbir şeyle kombinleyemedim çünkü çok deforme bir ceketti. Kendiliğinden deformeydi yani. Kumaşların arasından siyahlardan beyaz görünüyor, beyazlardan siyah görünüyor. Düğmeleri değiştiriyorsun, yine olmuyor. Yani kötü görünüyorsun, iyi görünmüyorsun. Çorapların şirin sadece.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın Özden?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Teşekkür.
Özden Cerrahoğlu, ayakkabı yüz altmış dokuz lira, çanta iki yüz lira, ceket altmış lira, şort elli lira, büstiyer kırk dokuz lira, çorap on beş lira.
Hoş geldin.
Merhaba.
Çok güzel ceket. Beğendim.
Teşekkürler.
Çorapların da neden olmasın? Yani sen giyiyorsun böyle şeyler. Daha önce kim giymişti bu çorabı?
Ee, ben bunun miniğini giymiştim yine bu ayakkabılarımla.
Ha, evet. Sen giymiştin yine.
Hı hı.
Make-up artistsin. Ben burnu açık ayakkabılarda çorap giyilmesini seviyorum.
Ben de.
Yakışmış. Çantanın içinde makyaj malzemesi var mı?
Var. Arkada makyajımı tazelemek için. Kemal Bey, bir şey soracağım. Saçlarımı uzatayım mı?
Uzat.
Öyle mi? Aynı renk mi olsun?
Ne verdi Kemal?
Evet.
Peki.
Ayşenur sen de uzat artık.
Hoş geldin Pop Art Özlem.
Hoş buldum.
Ne haber?
İyiyim. Siz?
Ben bugün çok iyiyim.
Enerjiniz güzel bugün.
Güzel değil mi? Çünkü bugün en sevdiğim siyah beyaz var. Leopar var. O beauty case, ay ölürüm ona. Ay genç kızken kullanıyordum. Çok beğendim. Çok güzel. O star orada çantan.
Hı hı.
Muhteşem bir star. Dudağının renginle. Ayakkabın yok diye giydin değil mi onu?
Ya e, beyaz böyle kalın top şey platformlu maskülen bir şey giyecektim. Ahşap yeri vardı. Onu da gece siyah boyamıştım. Ama sabah uyku sersemliğiyle bunları böyle yerde bulup giymişim.
Yani bu ayakkabıyı sende çok gördüğüm için daha başka bir e, süet olmasını sevdim.
Hı hı.
Çünkü çanta deri deri. İyi geldin. Ne oldu sana? Bir ayılmışlığın var senin.
Ben geçen hafta da ayıktım. Kötü gelmiyordum. Sadece Alice kombinim rezaletti. Annem izleyip böyle eli ayağı titredi o ayakkabılar neydi diye. <laughs> Onun dışında kötü gelmiyordum. Puanlarınız yüksek genelde bana.
Ee, geçen hafta e, puanların yüksek, geldiğin zaman puanı veriyoruz.
Hı hı.
Ama Ne bileyim.
Bir galalarda başarısızım. Galalarda başarısızım. Onun dışında problemim yok.
Evet, galalarda sen u yapamıyorum diyorsun. Ut- yani utanmak ayrı bir şey, sen beceremiyorsun.
Ya utanıyorum, bilmiyorum, yapamıyorum.
Ama sıfır aldım ben.
Size dans provamı yükleyeceğim Instagram'dan. Bakın gayet güzel böyle estetik hareketler yapıyorum ama burada yine çok estetiktim, anestetik.
Yani onu da öğrenirsin canım zamanla. Zamanla her şeyi öğreniyor insan.
Ay oynayan çok fazla insan var. Ben oynamayayım. Teşekkür ederim Nurellam. <chuckles>
Daha bir zıplamanı falan beklerdim. Nankör.
<chuckles>
Özdencim, yani senin dışında böyle bir tarz kim taşıyabilir burada ben bilmiyorum.
Efendim?
Bence de hiç kimse. Ee, sana ait bir şey bu. Farklı ve sürekli başka bir şeyler yapıyorsun. Ben onu senden çok severim. Ee, farklısın, idealsın, ee, modanın yaratıyorsun burada aslında. Değişik şeyler yapıyorsun. Ee, ben seni çok beğeniyorum. Geçen hafta çok çok iyiydin. Böyle devam.
Ben de öyle düşünüyorum. Çok teşekkürler.
Sekiz.
Bay bay.